Evet. Evet sayın seyirciler, şoförümüz Ozan Demirel. Kaybolduk. Allah'ın ayrı köyüne geldik, kaybolduk burada. Tamam mı?
Ne ayrı köyü lan, ayrı köyü bitti.
Tamam.
Babaya gidiyoruz babaya.
Evet. Evet.
Polat'a geldik.
Bir de ben kendimi göstereyim. Kaybolduk, tamam mı? Kurtarın bizi buradan. Kaybolduk. Şimdi göl gibi bir yer bulduk. İniyoruz, bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Bakıyoruz, şoförümüz Ozan Demirel.
Evet, burası.
Evet, Aqua Polat'a gelmişiz arkadaşlar. Allah'ın dağında Aqua Polat'ın ne işi var diyeceksiniz. Bir dakika, keşif turuna çıkıyoruz, tamam mı? Çok heyecanlı bir yolculuk burası. Evet. Evet arkadaşlar, buradan domuz geçmiş, ben görüyorum. Evet, dağdan indim, şehir oynuyoruz, tamam mı? İnin aşağıya dağdan.
Ay ayol, ben buraya giremem. Şey yok.
Evet, görüyorsunuz şu an insanlar karınca gibi görünüyor. Pelin yere oturmuş, toprak üstünde kum oynuyor. Evet. Terbiyesiz. Flash flash.